Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 13 Pro 5G telefon var. Şöyle ekranımız donmuş, çalışmıyor. O nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonun ses kısmı açma kapama düğmelerine basıyoruz. Şöyle. Bastıktan sonra basılı tutuyoruz. Ta ki telefonun ekranı kapanana kadar. Evet, şöyle ekranımız kapandı. Telefon şimdi kendini yeniden başlatacak. Şöyle kendini yeniden başlatmasa bile normal açma kapama düğmesine basalım. Telefonu açmaya çalışalım. Şöyle Redmi yazısı geldi. Telefonun açılmasını bekliyoruz. Evet, şöyle telefonumuz açıldı. Evet, gördüğünüz gibi şu an dokunmatiğimiz çalıştı. Sorunumuz çözülmüş oldu arkadaşlar. Herkese iyi günler.